Evet arkadaşlar, öncelikle sizi Şiva ile tanıştırayım. Şiva'mız bir yıl önce sahiplendiğimiz dünya tatlısı bir Doberman kırması güzellik, güzel arkadaşımız. Bu arkadaşımız tek katman tüyden oluştuğu için ve kısa tüylü köpeklerden olduğu için kışın çok fazla üşüyor ve evde durmak istemiyor. Dileğimiz evin içine almak ama Şiva gelene geçene havlamak, işte burada bir koruyuculuk görevi üstlendiği için dışarıda özgür kalmak istiyor ve biz de ona bir kulübe yaptık buraya. Kulübeyi geçen sene gayet iyi kullandık ama şimdi kış geldiği için üşümeye başladı ve biz de şimdi onun için bir ısıtma, daha doğrusu civcivler için kullanılan bir kuluçka ısıtma sistemi aldım ve onu şeyin içerisine entegre edeceğim, kulübenin içerisine. Değil mi Şivacığım? Şimdi zeminine koymayı düşündüm öncelikle. Sonra baktım zeminde dışarıdan da kapı kısmını tam kapatmıyoruz. Çünkü Şiva gök gürlediğinde ve birileri geçtiğinde havlamayı seviyor. Dolayısıyla yan duvarına monte edeceğim. Yan duvarına öncelikle ısı yalıtım malzemesi kullanarak şu şekilde suntalarla kapattım. Ve şuraya yerleştireceğim. Buradan da dışarıdan elektrik bağlantısını alacağım. Şöyle bir kendi imkanlarımla evden uzatma kabloyla bir elektrik sistemi çektim. Onu diğer tarafa koyacağım. Ve şu yan duvarına kullanacağım bu filmi. Şivacığımızı da bu sayede gayet iyi ısıtacağız. Değil mi Şiva? Değil mi bebeğim? Şu şekilde delikler açıyorum suntaya. O yan paneline ki ısı oradan geçirgenliğini sağlasın diye. Sonra da montajımızı yapacağız. Şiva'yı da ısıtacağız. Deneyimlerimi söyleyeyim şimdiden. Bir iki akşam denemesini yaptık. İçine koyup sadece gayet güzel ısınıyor ve kendisi de çok rahat. Soğuyan, üşüyen hayvanlar için tavsiye edilir arkadaşlar. Şiva, ısınıyor musun kızım sen? Isınıyor musun güzelliğim? Ver bakayım patiyi. Ver. Ben teşekkür ederim. Ver. Ver yavrum benim. Ver, ver, ver güzelliğim. Ay, selam söyle bakalım. Ver tekrar. Ver bebişim. Aferin. Evet arkadaşlar, bu paneli bu şekilde punch'la açtım. Isı yalıtım filmimizi de.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Öncelikle kuluçka ısıtma sistemimizi kulübenin içerisinin yan duvarına yerleştirdik. Çünkü her ihtimale karşı su geçirmiyor vesaire diyorlar ama olur da hayvan işeyeceği tutar, girer çıkarken ayağa kabloları takılır vesaire derken diğer duvarları da ısı yalıtım köpüğüyle kapladık. Yerleri de straforla kapladık tavanına kadar. Ve önüne ızgara panel koyacağım. Paneli de şu şekilde göstereyim. Panelimizde ızgara panelimiz bu. Önüne yerleştireceğim ki buradan ısı geçirebilsin diye. Bu şekilde sonra inşallah rahat edecek Şiva ve herkese de tavsiye edeceğiz bu sistemi. Köpek.